Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde direnç bandı kullanıyoruz. Tüm vücut çalışacağız. Her setimizi bir set olarak yapıyoruz. İlk hareketimiz squat olarak başlıyoruz. Bacaklarımızı açtık. Parmak uçları dışarı bakıyor. Dizlerimiz parmak ucunu geçmeyecek. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıda nefes alın. Aşağıda bekliyoruz. Dizimizi içeri büküp dışarı doğru itiyoruz. Değiştir. Ayağa kalktık. Bantı biraz aşağı indirdik. Yan açış yapacağız. Onun için bir sopa kullanabilirsiniz. Sandalye kullanabilirsiniz. Yana doğru açıyoruz. Değiştirdim. Sopayı bıraktım. Bantı yukarı tekrar çektim. Yarım squat pozisyonu aldım. Yine yanlara.
Bantı çıkartıyorum. Deadlift yapacağız. Deadlift yaparken bel çukurumu çıkartıyorum. Dizlerimi hafif büküyorum. Biraz bacaklarımı açtım. Yukarı doğru tam kalktım. Dizlerimi hafif büküyorum. Aşağı doğru indim. Bacaklarımı bir sefer büküyorum. Başka tekrarda bükmüyoruz. Bıraktım. Yere uzanıyorum. Bantı tekrar bacaklarıma geçirdim. Hip thrust yapacağız. Bantı yukarı doğru kaldırdım. Bacaklarımı matın dışına alıyorum. yirmi tekrardan sonra dışarıda tutuyorum, bacaklarımı kapatmıyorum. yirmi saniye tuttuktan sonra tekrar yukarıda kısa kısa bırakıyorum. Kickback yapacağız. Banta tabanımızı geçiriyoruz. Bir elimize bant tuttuk. Bacağımızı yukarı alıyoruz, yukarı.
Bekle. Değiştiriyoruz. Hazır. Bir. Bekle. Kısa kısa. Bıraktık. yirmi tekrar yapıyoruz. yirmi saniye dinleniyoruz. Sonra yukarıda kısa kısa yapıyoruz. Tekrarlarımız bittikten sonra iki dakika ara veriyoruz. iki dakika aramızdan sonra biraz terledik. Üstümüzdekileri çıkartıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bantı tabanlarımıza geçiriyoruz. Omzumuza aldık. Yine squat yapacağız ve shoulder press ile birleştireceğiz. Yukarıda nefes ver. Şimdi değiştiriyoruz. Yine tabanımızda kalıyor. Tek elimizi aldık. Yukarıya. Yukarı kaldırırken çevir. on tekrar yapıyoruz.
Yorulan dinlenebilir. Sonra kaldığı yerden devam ediyor. Diğer koldayız. Bacağımızı biraz öne aldık. Yukarıya. Ver nefes. Sonra yine deadlift yapacağız. Deadliftle row'u birleştiriyoruz. Teker. Yine bel çukurumu çıkarttım. Yukarı doğru kalktım. Aşağı iniyorum. Bantı kendime doğru sıkıştırıyorum. Kürek kemiklerim sıkışacak. Sonra bantı bırakıp yukarı. Çek. Çek. Yukarıda nefes. Devam. Kürek kemiklerini sıkıştır. Kollarını yana açma, kendine yakın bir şekilde çek. Bravo. Şimdi dizlerimin üzerine geldim. Biraz yorucu. Bantı sırtıma aldım. Banttan elimi geçiriyorum. Bir kolum hep sabit kalacak. Bu, pardon. Bu buraya geldiği zaman sonra diğeri. Göğsünü sıkıştır. Ver nefes. Sonra yirmi tekrardan sonra yine bacağımızı basıyoruz. Tek bacağımızı bastık. Lateral yapacağız. Bunu bantla yapacağız. Yana. on tekrar yeter. Biraz direnç uyguluyor.
Bravo. Sonra bacak değiştiriyoruz. Bu sefer front yapacağız. Front'u biraz açılı yapacağız. Öne doğru hafif yarım kolla çekip yukarıda düz yapacağız. Hazır. Biraz zordur. Sonra bant alıyoruz. Bacağımızı bastık. Biceps yapacağız. Bunu yaparken bisepslerinizi hissetmeniz için yavaş yapın. Direnci uygulayın. on beş yapacağız. Ver nefes. Ver nefes. Bravo. Sonra tek basıyoruz. Çapraza. Açıyı yakalayın. Yavaş. Yavaş. Kasa odaklanmaya çalışın. Sonra diğer kola geçiyoruz. on tekrar yeterli çünkü kaslar artık yorulmaya başladı. Direnç noktasında tutun aşağıda. Kas çalışmayı bırakmasın. Bravo. Triceps yapacağız. Yukarıya. Açısını direnç uygulayabileceğiniz yerden tutun.
Aşağıdaki kol sabit. Yukarıdakini dirsekten büküyorum. on beş tekrar yapıyoruz. Sonra diğer kol. Hazır. Alttaki kol sabit. Yukarıdaki kolu dirsekten büküyoruz. Yukarıda nefes ver. Sonra eğiliyoruz. Yine kickback yapacağız. Yine bel çukurumu çıkarttım. Yukarı. Yalnız bunu direnç biraz ağır geliyor. Bantta tek kol yapın. Açısını bulun. on tekrar yeter. Bravo. Sonra diğeri. Bravo. Sonra sadece plank yapacağız. Karnımızda hissetmek için. Onda da açılı yapacağız. Hazır. yirmi saniye bekliyoruz. Yana döndüm. Kalçamı aşağı yukarı indiriyorum. on tekrar yeterli. Tekrar yirmi saniye. Diğer taraf. Ben size yine dönüyorum.
Tekrar ortaya. Kollar düz. Yandan tek tek bacak çekiyoruz. Bir sağ bacak, bir sol bacak. on altı tekrar yeterli. Bugünkü antrenmanımız bu kadardı. Sizden de istediğimiz antrenmanlarınızın bir bölümünü kolejine tekleyerek paylaşmanız. Evde kal, sporsuz kalma.